Merhabalar, Bodrum Kızılağaç'tayım. Kızılağaç köyünde Bodrum'un halen köy havasını, doğallığını, güzelliğini, yeşilinin korunduğu, güzelliğinin devam ettiği, köy havasının devam ettiği Bodrum Kızılağaç'ta ana yola çok yakın mesafede, yaklaşık bir 20 metre gibi mesafede etrafında evler var. 1690 metrekare satılık arsa, 15-30 imarı var. Terkleri yapılmamış. Terkleri yapıldığında herhalde bir 200-300 metrekare gibi bir yeşil alan ya da bir terk bırakılacak. Geri kalan net arsanın metrekaresi olacak. Ve buradan da denize yaklaşık 1,5 kilometre mesafede bulunuyor arsamız. Herhangi bir yoğun hafriyat çalışması gerektirmeyen gayet düz bir arsa. Buraya neler olabilir? Çok güzel bir özel havuzlu villa olabilir. Etrafı zeytin ağaçlarıyla çevrili, doğanın içerisinde ses yok, gürültü yok. Ana yola yakın fakat ana yolun gürültüsü buraya kadar gelmiyor. Çok keyifli bir villa olabilir burası. Meraklılarına duyurulur.